Hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam, şimdi ben size hayvanlar hakkında bilgi vereceğim. Siz de o hayvanları tahmin edip resmini çizeceksiniz, tamam mı?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bir merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bugün Selim ve Talha ile birlikte hayvan bilmecesi oynayacağız. Bakalım nasıl olacak? Hazır mısınız? Miyav miyav der gezer, her zaman süt içer. Hadi bunu çizin bakalım. Miyav miyav der gezer, her zaman süt içer. Hangi hayvan olabilir? Bunu çizin. Çok büyük çizmenize gerek yok.
7 boyu. 8 oldu ne?
Bitirdiniz mi?
Evet.
Bitirdim.
Hadi bakalım gösterin. Evet, süper olmuş Selim ve Talha'nın. Hangi hayvan bu?
Kedi.
Kedi.
Bildiniz. Tebrik ederim. Şimdi ikinci bilmeceye geçiyoruz. Hazır mısınız?
Beyaz bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ama beyaz belli olmaz.
Söyle. Beyaz belli olmaz. Evet, şimdi biz diğer bilmecemizi soralım. Dallardaki yaprakları yer, en uzun boylu benim der. Hadi çizin bakalım. Ama isterseniz farklı kalemle çizin. Çünkü kediyi çizdiniz zaten aynı kalemle.
Aa, yazıya çıkmış.
Tamam, hadi sen çiz. Ben sizi bekliyorum. Sonra arkadaşlara göstereceğiz.
Siyah alacak. Ya sana siyah ayağı bir şey olmaz.
Tamam, hadi. Çizmeye başlayın bakalım. Gösterin bakalım. Göster, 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 göster. Önce Talha'nınkine bakalım. Evet, seninkine de bakalım. Evet. Peki bu hangi hayvan?
Zürafa.
Zürafa.
Evet, bildiniz. Tebrik ederim. Bunu da çok güzel bildiniz. Şimdi üçüncü bilmecemize geçiyoruz. Evet. Hadi bakalım. Hav hav der atlarmış, kemiği yakalarmış. Şimdi siz bunu çizin bakalım. Çizdikten sonra size soracağım.
Kemik? Kemik seviye.
Yani çizebilirsin ama bu hayvanı da çiz önce. Çünkü hayvanı bilmemiz gerekiyor ya. Hadi siz çizmeye başlayın, ben sonra göstereceğim.
Sonda alacak ben. Tabii ki söyleyeceğim.
Hadi çizin bakalım, ben son halini göstereceğim.
Ama kuyruğu küçük olması lazım bak.
Bir şey olmaz, sen çiz. Bilmen önemli. Çizme işi eğlence olsun diye yapıyoruz. Bildikten sonra çok da önemli değil.
Ayağı derece kuruyor.
Bir şey olmaz, sen yap yap. Bitir, ben paylaşacağım arkadaşlarla bunu.
Derece kuruyor.
He.
Evet.
Hadi bakalım resimlere. Kaldır, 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 kaldır. Önce abininki.
Bu pizza. Bu da köpek, onun yok.
Bu kim?
Tamam.
Ama bu kemik.
Göster iyice, yaklaştır arkadaşlara. Önüne kemik çizmişsin. Peki bu hangi hayvan?
Köpek.
Evet, bravo, tebrik ederim ya.
Köpek.
Bunu da bildiniz güzel bir şekilde.
İkinci basıyor.
İkinci mi başlayalım?
Neyse ben diğer bilmeceye geçiyorum o zaman. Hazır mısınız?
Evet.
Azayız.
Şimdiki bilmecemiz biraz uzun. Evet uzun. Başlıyorum. Duvarda dolanırım. 8 küçük ayağımla. Durmadan ağ örerim. Bilin bakalım ben hangi böceğim? Evet bunu çizin şimdi bakalım. Abine bakma. Kendin yap. Hadi bakalım bekliyorum çizimlerinizi. Bittikten sonra tekrar gösteririz.
O duvar kısa oldu.
Bir şey olmaz sen çiz çiz. Güzelce çiz. Bitti sanırım bekliyorsunuz. Hadi bakalım gösterelim arkadaşlara. Kaldır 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 kaldır. Önce Selim'inkine bir bakalım. Bu neymiş böyle ya? Tamam. Şimdi Talha'nınkine bir bakalım. Oo evet. İkiniz de süper yapmışsınız. Peki bu hayvanın ismi?
Örümcek.
Örümcek.
Bravo. İkiniz de çok güzel yaptınız ve bildiniz. Bir tane daha bilmece soralım mı?
Evet.
Soyu bir tane bilmedi soyu bir.
Sen sevdin mi?
Hı? Bu çizgi sevdi.
Tamam hadi başlıyorum. Otur bakalım. Evet. Tıs diye ses çıkarırım. Sürünerek yol alırım. Şimdi bunu çizin bakalım. Başlayın. Hadi bakalım. Eminim bunu da çok iyi bileceksiniz ve çizeceksiniz. Nasıl gidiyor çizimler? Bekliyorum sizi.
Tıs yapmıyor bu.
<laughs> Resim nasıl tıs yapsın?
Bak.
Tamam sen çiz çiz güzelce. Ben arkadaşlara göstereceğim bittikten sonra.
Ama abi kafası su olmuş. Ne?
Ne?
Bence abi kafası çirkin.
<laughs> Çirkin mi olmuş? Sen abine ne diyorsun resmine? Niye karışıyorsun ya? Hadi yapın bakalım kendi resminizi güzelce. Hadi toparlanın bakalım. Resim bitti herhalde değil mi? Kaldır bakalım. Ay çok heyecanlı. Evet, Selim bu şekilde çizmiş. Talha da bu şekilde. Önemli değil nasıl çizdiğiniz zaten.
Hadi.
Söyleyin bakalım bu hayvan hangi hayvan?
Yan.
Ya!
Yan.
Bravo, bravo. İkiniz de süpersiniz.
Bir tane daha çizdi.
Evet arkadaşlar, Selim bir tane daha istiyor. Onu kırmayacağım ve bir bilmece daha soracağım. Bakalım bunu bilebilecekler mi? Ay heyecanlandın sanki Selim. Söylüyorum bilmeceyi.
A, i, a, i diyerek dolanırım. Ağır yükleri ben taşırım. Hadi bakalım bunu da çizin. Başlayın bakalım.
Bıyık almadı.
Değil mi çizim?
Evet.
Evet.
Evet, hadi bakalım nasıl çizmişsiniz. Kaldır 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 kağıtları. Hadi bakalım.
Hadi hadi.
Önce Talha'nınkine bakalım. Bu şekilde çizmişsin. Evet, gördüm. Şimdi sıra Selim'inkinde. Selim uzat bakalım bize. Uzat uzat uzat. Evet, seninki de o şekilde. Bravo size. Tebrik ederim. Süperdiniz. Hepsini bildiniz ya. Arkadaşlara bir görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Biz bugün...
Merhaba.
<laughs> Merhaba mı? Kapatıyoruz, sen merhaba diyorsun.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, biz bugün hayvan bilmecesi oynadık. Çok güzel resimler <laughs> çizdik.
Merhaba.
Ve bilmecelerin hepsini bildik.
Merhaba, merhaba.
Merhaba yeter bence artık. Ben bir kapanışı yapayım. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Güle güle. Ne yapıyorsun sen? Bay bay yapıyorsun hala.